Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski 1 milyon Türk lirasının detayını yapacağız. Türk lirasında eski burada 1 milyon yazıyordu ve ama burada içinde burada 1 milyon yazıyordu arkasındaki. Arkası böyleydi eski Türk 1 milyon Türk lirasının. Ama şu an tabii 1 milyon yok. Bunlar çok eski kalma paralar arkadaşlar, biliyorsunuz. Dur. Zaten şu an en fazla parada bile Atatürk şu an tam yüzümüze bakmıyor. Ama burada gördüğünüz gibi tam böyle göz göze geliyorsunuz. Bir de burada şey var. Bu Atatürk'ün zamanlarında bir de bu paraları şimdi böyle çok satamayabiliriz ama tabii normalde bu para geçerli değil. Olmadığı için bu paraları ancak koleksiyoncu da satabilirsiniz. Eğer sizde bu paradan varsa ya da 100 bininden varsa 100 bini bile en az 700 ediyor. Bir de düşünün bu ne kadar ediyor. Bunu 10 katı ediyor. Bir de bende ne kadar var bakın. İki tane var. Gördüğünüz gibi. Buradaki iki paralarda ama şöyle bir şey vardı. Buradaki renkler aynı değildi. Yani buradaki renklerin yarısı pembe, yarısı maviydi gördüğünüz gibi. Bir de burada şöyle şurada Atatürk'ün imzası vardı. Gördüğünüz gibi Atatürk imzası var şurada. Ama buradaki tek fark detay olarak burada bir tane adam yok yani. Eski Türk lirasının şu anki Türk lirasında biliyorsunuz adamlar vardı. Arkadaşlar bu arada bunlar da bende ne kadar var diyorsanız bayağı var. Ama ben bunu diğer videolarda göstereceğim. Bunları ben size eğlenin diye yapıyorum. Ve merak edin ve bu videoya kadar geldiysen zaten eğer buraya kadar izliyorsan paraya eski çağlara merak ediyorsundur. Yani Atatürk'ün çağlarını merak ediyorsundur. Çünkü şu an bu paralardan bulmak son derecede imkansız. Çünkü tam bunlar Atatürk'ün öldüğü zaman da kayboldu. O yüzden. Gerçi çoğu kişi de vardır ama yani Yani ben size olmayanlar için gösteriyorum. Belki merak ediyorsunuzdur diye. Arkadaşlar, ben şimdi videoyu kapatıyorum. Bir 5 dakika falan sonra ben bunların 500 binini çekeceğim. Bir de bunların 500 bini var, 250 bini var, 100 bini var. Ondan sonra neyi vardı? Ha, 50 bini var, 10 bini var. Yani bayağı var. 20 bin de var arkadaşlar. Yani arkadaşlar, siz merak ettiyseniz gösteririm 5 dakikaya. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. 5 dakika sonraki videomu sakın kaçırmayın arkadaşlar. Görüşürüz.